Hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Neredeyse bir asırdır Milan'ın evi olan San Siro'nun kulübün görkemli tarihini simgeleyen büyük bir statü sembolü olduğunu söylesek yanlış olmaz. Bitirebilecek mi? Müthiş bir gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Milan bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Cannavaro topu uzaklaştırdı. Topa ilk kim yetişecek? Galatasaray kontratak yapabilir. Seedorf. Karşı atak başladı. Müdahale hiç gecikmedi. Hoeneß. Ve ileri oynadı. Gullit. Sanırım offside. Evet, offside. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Şut deniyor. Gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak. Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından
Kaleyi deneyecek. Ve top ağlarda. Tarzından ödün vermiyor. Enfes bir gol.
şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Milan maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Bale. Ve müdahale etmeyi başardı. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Vurdu gönderdi. Topa doğru yarış başladı adeta. Müthiş fırsat. Top ağlarda.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Çok güzel, enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
O böyle anların adamı. Söylenecek bir şey yok.
Fark 2 oldu.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Güzel bir müdahale. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güzel yakaladı. Schmeichel uzun oynadı. Defansın arkasına. Güzel karşıladı. Evet, şut şansı. Etkileyici bir gol.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İleri pas. Çok güzel okudu. Costacurta. Kontratak fırsatı. İlerliyor. Harika bir pas. Galatasaray tekrar deneyebilir.
Görünen o ki bu maçta hat-trick yapacak. Bir oyuncu oyuna tüm ruhunu ve benliğini katınca işte sonuç bu şekilde oluyor.
Eğer futbol bir sanatsa, icra ettiği sanatta olağanüstü yeteneklere sahip bir kişi. Kendisi de bunun farkında. İlerlemenin yolunu buldu. Messi bitirebilir mi? Ve gol! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Bitirebilecek mi? Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Rijkaard. Can sıkıcı bir durum. Güzel bir pas geldi. Gullit serbest vuruş kullanacak.
Kaleyi deniyor. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Seedorf çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Arao topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Ve pasa müdahale geldi. İleriye oynamak istiyor. Messi topu bekletmeden geri aldılar. Geri yolladı. Fırsata dönüşebilir. Yeniden korner. Bu kez başarabilecekler mi acaba? Kullanacakları ikinci korner bu. Yumruğuyla uzaklaştırıyor.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Arao topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güzel okudu. Bale ilerleyecek bir yol buldu. Ve şut geldi. Arkası gelecek mi? Gol! Bale fırsatçılığını konuşturuyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Evet, beklenen gol. Ve ilk devre tamamlandı. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Tempolu mücadelede gole doysak da fark yalnızca bir gol. İkinci yarıda da ilk yarıdaki gibi heyecanlı bir maç izleyeceğimiz kesin.
Signore e signori, vi ricordiamo che potete partecipare all'iniziativa per uno stadio migliore. Sostituzione per il Milan. Numero 11, Eto'o. Lascia il campo per il numero 16, Lam.
Yeniden bir aradayız.
Cambio di giocatori.
Harika bir pas geldi. Gullit! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Topu koşu yoluna kaldırmak mükemmel bir fikirdi.
Galatasaray topu tekrar alıyor. Davetkar bir top. Daha iyi paslar gördük. Gullit araya girdi. Güzel hamle. Rakiplerin arasından isabetsiz bir pas.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Gullit. Gullit ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Seedorf. Hoeneß. Lahm. Aradan gönderiyor. Ve müdahale geldi. İleriye oynuyor. Lahm. Karşı atak gelir mi? Çok yerinde bir müdahale oldu. Tehlikeli bir pas.
Belli ki risk alacak havada değil.
Taç kullanılacak. Çok önemli bir müdahale. Messi.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.607 spettatori.
Harika bir pas. Ve müdahale geliyor. Geriden hemen oynadı. Gullit. Hoeneß. Sola yolluyor. Ve müdahale geldi. Lahm takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Maldini başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Top boşta kaldı. Kaleci uzun oynadı. Güzel bir fiziksel mücadele. Gullit. Güzel okudu. Karşı atak geliyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Şut çekiyor.
Sostituzione per il Milan. Numero 24, numero 8, numero 7, Seedorf.
Suarez.
Lasciano il campo per il numero 10, Drogba, il numero 21, il numero 3.
Güzel bir orta. Albertini topu uzaklaştırmayı deniyor.
Attenzione, un cambio.
Çok güzel okudu. Galatasaray paslarla ilerlemeyi deniyor. Suarez topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Sağa doğru ilginç bir top geldi. Ve müdahale geldi. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Milan için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Sola oynadı. Topu uzaklaştırmak için orada. Totti. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Suarez kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz. İşini garantiye almayı tercih etti.
Geçmeyi başardı. Rijkaard çok güzel müdahale etti. Tehlike şimdilik geçti. Hedefini bulamadı.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Tam adrese pas, ince gördü. Albertini vites yükseltiyor. Maalesef istediği yönü veremedi.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar.
Topu uzaklaştırdı. Şutu gönderdi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Drogba iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Depara kalktı. Drogba. Drogba! Ve işte telafisi olmayacak bir an. Son dakikaya kadar savaştılar. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki tarafta ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Signore e signori, facciamo gli auguri a un membro del nostro fan club che oggi festeggia l'anniversario di matrimonio.
Bu maçın atmosferi en başından belirlendi desek yanlış olmaz. İlk dakikalarda gelen ilk şut gol oldu ve takıma maçın geri